Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız çok şükür tıkırdayıp gidiyoruz kendi halimizde. Biliyorsunuz ki bu, bu kadınların ev yemek başka bir şeysi, mücadelesi yok. Ne yesek ki, ne pişirsek ki, akşama ne koysak ki sofraya diye. Şöyle bakınız, bahçemden kuruttuğum, şöyle tuzlayıp kurutuyorum ben bunları. Düşündük taşındık ne yemek pişirsek ki diye. Azıcık dedik. Hemen yeşil fasulyeden börttüreceğim. Ben bunu poşetleyip dolaba koyacağım arkadaşlar. Ana böyle muhafaza edecek ederim. Tamam, bir sene durur. Sonra ne olur? Sıcaktan şeyden rütubet olur. Kurtlaşır. Onun için en garantisi poşete katıp dolaba koyacağım. Bu kadar çok değil mi? Şöyle çok geldi gözüme bu yoda. Ne yapacağız? Muhakkak bunun börtmesi lazım. Yumuşaması için ocağa bunu koyacağım. Böyle evde dört kişiyiz. Ama iyi kötü dördümüz de aynı şeyi yiyoruz, bazen seviyoruz. Ama bazen de sebzeyi eşim az buçuk bir şey yemiyor. Onun için muhakkak farklı bir yemek olsun diyoruz. Yanını mücadele ediyoruz. Kardeşim buldum.
Ne buldun?
Sabah teyzen gibi, rahmetli halam gibi elime dayadım. Sabah teyzen de böyle çok daya. Halam da öyle dayadı, yürüdü mü. Şimdi yeşil fasulye abim yiyor, açım der, sevmem der ama bitirir tabağını. Gerçekten öyleyiz. Ben olsam bile karnım tok diyoruz, yeniliyor. Babana da yumurta salatası yapar ama.
Mantıklı.
Hatta yeni takipçimiz yorumları okurken şey yazmış. E, yumurtanız bol. Yumurta salatası neden yapmıyorsunuz? Aslında yapıyoruz biz. Bazen videoda denk gelmeyen zamanlarda da oluyordur. İçini yeşil soğan, maydanoz daha çok severiz. Eşim sade sever onu. Bol kırmızı pul biberli, zeytinyağlı. Ondan ediveren. Şimdi dolma yapacağım. Canım da dolma istedi. Dolapta ben bunu gördüm. Hadi dedim. Bunu da çıkarayım. Bir poşetle yanında böyle sızdırmazın için ılıbı da koymuşum. Ne oldu kardeşim? Şey mi diyeceğim?
Dolma dedin de az önce de bana da otururken Kardelen dolma yapalım dedi.
He, sarma.
Bir baktım sarma çıkarmış. Oysa bahsettiği sarmaymış.
Kardeşim dolma dolma eden. İlkten benim niyetim patlıcan gibi böyle yaprak saram diye düşünüyordum ben. Sonra dedim bu vazgeçtim. Aklıma mal bakarken geldiydi. Yani bazen ben cümleleri yanlış söylüyorum. Aslında bunu sarma deniliyor. Bizlerde bu alışkanlık dolma diye geçiyor. Böyle zamanında bu taze yaprak olması lazım. Salamura değil. Bak renginden de belli zaten. Salamura olduğu zaman böyle bir koyu yeşimsi oluyor rengi.
Bu arada poşettekini de belki tavuk sanabilirsiniz. Evet, tavuk kemiği. O da köpeklerimiz için.
Sırt kemik değil, sırt, et kısmı.
Aynen.
Hani çorbalık alıyorlar ya. Ondan valla dün iki gündür veremedik. Sütü yiyorlar, ekmeği yiyorlar, kedilerin şeysini ama Muhakkak bundan da istiyorlar yani. Sizlere yalan gelir. Akşamleyin böyle dışarı çıkıyoruz, bir yere gittiğim zaman kirlinin böyle bir şey can istediği zaman, böyle ekmeği beğenmediği zaman demir kapının yanında böyle bekliyor seni. Asker gibi böyle hazır ol vaziyette bir şey verecek diye. Onun için çıkarıverdik. Baban arayan da aslında. He, o dedim gelmek dedi.
Uşak'taysa bir deneyeyim şansımı.
Şimdi bunu böyle götürüp limon alayım ben kardelen be. Bıçağına ne kestin sen? Erik mi?
Erik.
Şöyle limonlardan da dileceğim üzerine biraz ekşili olsun diye. Aslında kabana koyman diye yazıyorsunuz. Da kaba da biraz ekşimli veriliyor. Fazla da oldu mu dediğiniz gibi acımsı oluyor bu yoda. Şu kadarlığı yeterli. Vallahi bu arada bizim kedilerimiz de yok. Sabahleyin dombilimiz yoktu. Belki elek satmaya gitmişlerdir diyorum ama dolaşıyorum. İki gündür aramadığımız yer kalmadı. Sen kardeşim bir ara dolaş gel, tamam mı?
Nereye bakayım? Babaannem gelin o tarafa mı?
Oraya bak gel, kenarları bir de bak gel. Bir tane kedi gördüm dedim ya Emin pırpırın üzerinde.
Ha, bir bakayım.
Bizim dombili miydi, Emin kedisi miydi bilemedim ben onu.
Tamam.
Şimdi azıcık şeye kattım. Şey yanık kokusu geliyor gibi geldi. Değil mi?
Dışarıdan sanırım.
Şöyle göz kararı da suyuna katayım. Salça katmayacağım. Zaten bu buzlu olduğu için azıcık su kattım. Donlu ya. Buzu da eriyivecek içinde. Şöyle bir tane de porselen kapağımızı kapatalım. Yumurta var mıydı yukarıda kardelen?
Üç tane.
Yok. Tavukla aşağıda iki tane o zaman ben bakayım gelen. Babanın dediğim gibi yumurta salatası ediyorum biz. Ha.
Tam oturmamıştır.
Bir yandan o börttü. Yine aradan altı yedi dakika geçmiştir. Şöyle iki tane soğanımı doğradım. Aslında sarımsak da doğrayacaktım. Öşendim çatıya çıkmaya, sarımsak yukarıdaymış. Şöyle zeytinyağımı kattım. Bu kavruluk olsun. Anam. Bunu da altını kıstım. Bu kaynamaya başladı deli deli. Yarım saatte böyle durdum. O da pişmiş olur. Bakınız bu da artık yumuşamayı yön tutmuştur. Çünkü bak koptu mu tamam yumuşadı bu. Bunun altını kapatayım. Dur onu oraya koyayım ben ya da kardelen.
Bence de.
Hangisiydi bilemedim ben, kafam karıştı. Şuradan da kaşık altı alayım da altına koyayım. Sen öteni aldın, kaşık aldın neredeydi?
Şu.
Kardelen yumuşağa gittim, bazen yalnız almazdı. Beraber alırdık. Birkaç tane eksik gedik almış. Ama şunu almış. Bu çok iyi oldu. Geçen gün lorcuk yaptım. Keseye katmadım. Hemen bunun üzerine çitiyi koydum. Bunun üzerinde suyu çitin içine gitti. Bunun üzerinde süzdü. Aynı tabak kalıp gibi çıkıverdi. Bunu almış su böreği yaptığımızda falan iyi olur bu. Aldırıvermesi, kaldırıvermesi. Süt süzmeye de olur ama genellikle böyle tavuk suyu lazım olduğu zaman içine bir şey gitmesin diye. Bir de bu kaşığı almış. Ben pek kaşığı beğenmedim. Yani tuşatlı kalın. Şurası değişik. Anladın mı? Öbürkü kaşıklarımız ince ya.
Hmm, evet.
Dur.
Tavuk sesi geldi. Ne oldu?
Tavuk mu inek sesi gibi gel.
Hayır bak tavuk gıdaklıyor.
Ben inek boruyor gibi geldi de ona dedim aman ne geçen boşalmışmış ya. Şimdi bunu da süzeceğim. Ondan sonra hem yıkanmış olur. Bu kadarlığı yetiyor zaten. Azıcık da domates katmama gerek yok suyu. Benim ilkten kafama hani salata gibi yaptığım gibi gitti. Domates suyu katmayacağım diye. Kardeş anne salçalı yap dedi. Yemek tarzı, yemek şeysinde. Şöyle azıcık domates salçamdan katıyorum. Soğanım da zaten kösüldü, iyicelem yanıksı olmasın. İçinde biraz da iri iri doğrayıvermişim. Ama öyle güzel olur ana. Bunlar bakın arkadaşlar, bu senemizin yaptığımız domates suları. Bu gazoz şişesi. Tabii ki ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Aynı şekilde kattığımız gibi duruyor. Kapağını da kapattım, çıkardım şimdi. Yorumlarda hatta dün okudum kardeşim, çok sorun oluyor. Yani tamam zamanı geçti. Aklınızda olsun. Büyük züccacilerde bunun bağlı bileni değil yüz milyon olabilir kapağı. Belki yüz elli, belki geçmez bilene. Kapatma şişesi. Elimizden zaten kapatıyoruz bastırma şişesi. Trendyol'da da var dediydin değil mi sen Kardelen?
Aynen.
Kapağından birlikte satılıyor diye. Çünkü birkaç takipçimiz o zaman bir sene önce sormuşmuş Kardelen bakıverdiği de, linkini atıverdiği de. Yani aklınızda olsun, büyük züccacilerde genellikle bizim Uşak'ta, küçük A V M'lerde olsun. Bulunuyor genellikle bütün şeysinde.
Bulunuyor ya.
Bak domates suyunu katınca ne oldu? Bolca salça katmış gibi oldu. Şimdi bunu da böyle katıyorum. İçine de suyunu katmama gerek yok. Su harici. Azıcık da tuzunu da katayım. Domates salçası günde beklettiğimiz için mecbur tuz katılması lazım. Tuz olduğu için şöyle göz kararı azıcık da tuzuna kattım. Alın size bir pratik yemek. Bu sene bu fasulyeden çok kuruttum ben de. Bir de cizmelik olarak onu salata olarak şey etmeyi düşünüyorum. Öyle bir misafirin yanında, ikramların yanında niyetim öyle bakalım.
Şimdi saat üç buçuğa geliyor ve aşağıya indik. Bunların da derin dondurucudan kemik çıkarıp kemiğini ıslattık. Şöyle ki elimde bileğen soğan var. Genellikle de kemiği leğenle indirdiğimiz için bu gariplerim de kemik geldi diye heyecanlandılar. Ama yok, yukarıda hazır. Biraz daha buzu çözülsün. Ondan sonra parçalayıp veririz. Babam da Uşak'tan gelirken hindilere yem almış. Daha doğrusu annem sipariş etmiş. Yoksa babam nereden bilsin hindi yeminin olup ol-, olup olmadığını.
Vallahi bir ay gitmedi değil mi? Gitmemiştir. Can çatlı on beş gün. Bir de içine darı katıyorum. Karıştırıp da veriyorum. Hem yağlansınlar hem iyi olsun diye. Böyle bagajda pazar çantamızı eksik etmiyoruz. İçinde hani çarşıya gittiğimizde hemen ıslak değildir değil mi Aydın?
Ne?
Bir de su bulunduruyoruz genellikle.
El arabanın içi.
Ya bu da bir şey olmaz ya. Şöyle şurada bak. Şöyle şöyle.
Bu arada fiyatını soralım. Baba kaç para?
yedi yüz.
Ha bak soruyorsunuz. Hindi yemi diye yazıyor.
Şu an bizim hindileri satılığa çıkarsak erkekleri kaç para eder?
Vallahi kaç para eder? Köyde bir kişi feyse koymuş. Kaynımdan duydum. Bu kadar kilo oranı yoktur. Ama siyah mısır. E, dişiler tanesi dokuz yüz milyonmuş. Erkekler bir milyar iki yüz elli. Ama sizler de gören göz kılavuz istemez diye bir söz vardır ya. Maşallah bunlar da on beş kilodan fazladır bu erkekler.
Tabii. Ve temizlenmiş hali bu arada. Bu yüzden de ederi bence bir üç bin T L vardır. Uçtun mu?
Uçtu.
üç bin yok mudur?
Böyle bu büyük yirmi kilo gelirse iki milyar falan olur ama biz zaten satmıyoruz.
Hmm, ben o zaman uçmuşum.
Kendimiz şeyden diye. Ha böyle mal maşat olduğundan yemi alıyorum. Hani süt parasını avur zıvır. Yetmediği anda ne yapıyorum? Buzağı yeminden veriyorum ben bunları, yediriyorum buzağı yemi. Ama az daha beslensinler diye hindi yemi yedim. Biri yumurtlayacak gibi duruyor da böyle yumurta var mı diye bakıyorum ben buna. Sırtın mı kaşındı? Sırtın mı kaşındı oğla? Aydın gelen benlik su ama.
Gel gel hemen. Şunu deviriyorum.
Bunlar da avluya çıktıkları zaman her tarafa tüy yapıyorlar. Tüyleri dökülüyor. Ben de ardından süpürüyorum artık. Önceden sabit olarak şuraya ağacın altına koyuyorduk. İyiydi, sürüyorduk oraya. Akşama kadar duruyorlardı. Kaşıntısı geçmedi yavrumun. Yine bugün de akşam oldu. Bu arada dünkü videomuzda kilimlerimizi yıkamıştık. Onları da az sonra toplarız. Hava güzel olduğundan çabucak kurumuştur. Bahçedeki işimizi bitirdikten sonra ineklerin bakımına gireriz. Evet, bugün biraz basite kaçtık. Bahçe falan temizlemeden boş, müsait bulduğumuz yere pata soğanları dikeceğiz.
Kadın yardımcı ol.
Sen bunu mu diyordun?
He.
Şey, sepkil olarak. Ben diğerinden bahsediyordum.
O kızım o ne işe yarayacak? O fidan şey olmuyor. O. Ben o zaman havere su mu taşıyayım?
Doğru, sürekli su taşımak zorunda kalırsın. Yok. Ona da koyuyorduk hortumun başına. Gerçi bu daha iyi de. Suladıktan sonra mı dikeceğiz?
Ha, hayır, o bir yandan akı koyacak. Bak gelin arkadaşlar, gelin gelin. Kardeşin sen adını öyle görecekler. Bak lokalama bakın, lokalama. Aha. Aha bak. Aha kızım.
Çekersen görecekler.
Gördün mü? Bitiyor, bitti onlar galiba.
Evet.
Kaç. Kaç bak yöntemini buldum ben. Ben şimdi soğanımı dikesiye kadar o şey olacak.
Akıla bakın ya. E olmadı ya. Tamamdır. Toraman da tam güneşe karşı yatmış oraya.
Kardeş çiçeklerimin fotoğrafını çekiyor. Bana atıyor. Sonra oldu mu?
Tamam bakalım. Ama şu an videodayım, sonra çekerim. Kedimizin biri de dışarı çıkmış. Bir de vallahi arabaya falan çarpılır. Gerçi büyüdüler artık yani. Sadece dışarı çıkmak değil, mahalleyi bile gezebilirler. Sabit yere aktarıyor ama olsun. Biraz oraya sulasın, sonra yerini değiştiririz.
Onu ben dikeceğim geri soğan dikesiye kadar.
Suyu tabana kadar geliyor rüzgarla beraber. Ne oldu?
Maketin ayağı geldi. Vallahi baban da alıverem deme onu hiç ya. Ayağım acıttım vallahi.
Hemen şuraları gömüvereceğim ben onu da. Bir bükmede bir şeyde salata gibi şeyde kullanırız. Buraları ıspanak ektiydim, fark etmez o. Hemen bu benim kendi soğanımdan. Boşalmış kız. Bahçeye girmen yürü bakayım be. Allah yüz veriyorum da elliyi beğenmiyorsunuz siz de ha.
Evet. İki elde hemen biraz diktik. Az bir şey kaldı. Zaten çok fazla. Ne oldu?
Arı soktu zannettim ya. Tikenmiş. <laughs> Vallahi gülecekler beni.
İyi. Allah'tan arı değilmiş anne.
<laughs> Aa, şu acırların içinde olan tiken var ya. Vallahi şurama ıstırınca akrep gibi bir şey soktu zannettim ya. Gerçekten dediğin gibi anası kılıklı gibi bu.
Evet, çok benziyor. O da Safinaz'a benziyor.
Yürü. Şişt, yürü bakayım. İnşallah bunları kediler bir şey zannedip de eşeleyip de çıkarmazlar gale.
Gençler güzelce büyüyün bakalım. Bak ben şey soğan bükmesini çok severim.
İşte sen yedi ettim. Analar neden ediyor? Evlatlar yesin diye.
Çocuklar neden yapıyor? Yine aile yesin diye.
He. Çocuklar da sabah neden? Örnek oluyorum. Ben size böyle bakıyorum. Siz de ileride bana bakın diye.
Aynen öyle hadi.
Dur anne. Ta sondan geleceksin. Sulacaksın galiba. Basmayın da. Dikenler çoğalmasın.
Ay kediler de aralarda fare gibi çıktılar meydana.
Bunu bir gün unutturma da ineğine deli deli veren ben kardelen göz.
Kireçlenmiş mi?
He, içi tıkan kireçlenmemiştir. Topraklar tıkamıştır. Mil olmuştur da.
Ha doğru, zaten sürekli kullandığımız bir şey değil ki.
Sabahleyin ben bunu sulayın mallardan çıkınca diyordum. Unutuverdim. Aklımdan çıktı. Biz yemekten altını kapattıydık değil mi?
Evet.
Dur, kapattık.
Kapalıydı kapalıydı.
Bunlar kurumuştur. Bunları da şey diyorum bugün.
Az sonra toplarız. Şimdi de saat beş buçuğa geldi. Annemle beraber ineklere bakıyoruz. Ee, ördekleri, kazları katacağım için tavukların yumurtasına bakmaya geldim. Uzun zamandır da ben hiç yani almıyordum. Hep annem alıyordu. Hı, geldiğime keşke değseydi. Bir tane burada var. Bir tane de burada var.
Diğer tarafta da hiç yok. Alo, neredesiniz tavuklar? Utanın utanın. Hatta bakalım şuradan. Keyiflerine bakıyorlar. Umurlarında bile değilim. Bir saat sonra falan da artık onlar da yavaştan içeri girmeye başlarlar. Hatta beni gören geliyor sanırım. İlk önce kazları katmıştım. İşte gördüğünüz gibi aşırı ürkekler. Bu arada zaten bir tane dişi ördeğimiz var ama en azından kendisi yumurtluyordu gün aşırı da olsa. Artık uzun zamandır o da yumurtlamıyor. Tavuklarla beraber yakın zamanda o da başlar diye düşünüyorum. Başlayın artık yani. Ördek yumurtasını haşlama falan yemesek de pastalarda kullanıyoruz. Şu an ineklerimiz dışarıda, onların yiygilerini de verdik. Annem de buzağların altlarına kürüyor. Ben de şimdi dışarı çıkacağım. Benim de işim bitti.
Mama veren durama.
Buraları bir posta bugün yine süpürdüm aşağı inince. Çünkü hani ikindi vaktin e, hindileri çıkarmıştık ya. Tüyleri döküldüğü için her taraf beyaz tüydü.
Yok yok gözüm kaldıramam. Bak ben keder
Kirlim.
Ben keder evet. Bunlara. Bak küçük atlıyor, küçük atlıyor.
Babaannemin karabaşı da şaheser gibi.
Hadi yardım edeyim mi? Ayaklarına yardım edeyim mi? Hadi, hadi oğlum.
Destek ver babaanne.
Yerine kaldır kendini. Hadi oğlum gel. Hadi gel yok ama şeyi. Kedi, kedi yavrum. Ne oldu geldi.
Orada ne mi var?
Aa, baban kattık ya hindi yemek.
Hmm.
Yok bir de onun arasında falan.
Baktım tepelere çıktım ben, baktım yok.
Öyle dedim kafa.
Yok yok.
Hayret bir şey bir tane kedi. Bizde de sabahleyin mamayı şimdi yok. Yine almıyor kendine yapmayalım dedim.
Bizde üç, babaannemde bir, dört tane kedi toplamda yok.
Hadi bilemeyeceğim. Hadi ölüyü gördünüz, ötekinden ikisi nerede?
Evet, aynen.
Ölüyü.
Bu arada buradaki varilin kapağı delik, bu yüzden bu kovayı koyuyoruz. Burada da ıslatılmış arpa var. Annem kazlara veriyor.
Ben kurtuldum ıslatmadan.
Evet, babaannem kestiği için kazlara.
Artık kurtuldum. Hadi git.
Bunun da yüzü dana gibi, erkek hayvanmış gibi sanki.
Git, hayır, yürü, yürü. Hıt, hıt. Allah, tombiş emme güzel maşallah. Onun yavrusu yalım o, rengi öyle.
Hayır değil.
E, onun yavrusu değil mi?
Ha, sadece renk benzerliği.
Aa, vay, ben o anne sanıyorum. Yürü kızım. Bu da ak kızın değil mi?
Onun annesi babaanne şu ak var ya, o işte.
Ee, o akın bu kızı değil mi?
Aynen. Hayır hayır, bunun annesi satıldı, Arzu'ydu.
Hadi. He, değişik bir şeymiş o zaman. Ben herkesin annesine çekti sürekli oluyordu.
Kardelen'in yavrusu buzağların olduğu taraftaki düve var ya, o.
He. Dün onlar da ne güzel kalkıdı. Ben tepede şey, yolukları yaparken. Zala.
Evet.
Bir dakika mesela. Öyle arada çıkıverseler nasıl çıkacak? Ne geliyorsun yahu? Bir git gezin yiğit. Evet.
Anne. Sen bunları niye çıkardın?
Kardelen avluyu batırsın.
Vallahi ya. Hadi gidin abam hadi. Nasıl olsa iki havanızı aldınız.
Ben sürme daha sularını vereceğim.
Yavaştan gide koysunlar. Daha çıkalı iki dakika olmadı. Hemen tüyleri yere dökülmeye başlamış.
Ay vallahi geri geri çıkabiliyorum ya.
Nasıl?
Geri geri çıkıyorum. Böyle dikelip de çıkamıyorum. Ön ön dönemiyorum orada darım.
Ben dönüyorum orada. Yani yere çömüyorum.
He.
Ben de geri geri çıkamam.
Geri geri çıkıyor. Ne vallahi benim. Sür. Sür bakalım bir. Sür.
Sıldama genç adam, yürü.
Hadi gel akşam oldu hadi. Hadi. Hadi.
Toraman bir de sen de girersin abam da fark etmeyiz. Annemle yukarı çıktık. Yine mutfakta Edi ile bütün yemeğimizi yiyeceğiz. Babam işe gitti. Abim de daha henüz işten gelmedi. Bugün bizim akrabamız Fadime Alamgil fırında pide yaptırmışlar. Sağ olsun biz de unutmamış. Aradı beni götür dedi.
Şöyle. Abin ayırıverem de. Şunu şuraya koyayım. Oğlum da henüz işten gelmedi. O da birazdan da gelir. Biz de mallara baktık. Hemen çıkıverdik. Karnımız da çıkıverdi. Eşimin bugün Uşak'ta işi vardı. Arkadaşının Uşak'a gittiydi. E biz de onun için yaptık. Yumurtayı daha şey etmeden azıcık yattık kalktı. Benim dedi karnım tok. Ben yemeyeceğim. Hadi dedim Allah razı olsun. Biz de onun için kaygıdaydık yani yirmi iki yemez mi giderken he. Şöyle sizlere göstermek istiyorum bakınız. Fasulye yemeğim hiç su katmadan sadece bir şişe domates suyu kattım, salça, zeytinyağından bolca soğanla kavurdum. Üşenmesem içine sarımsak da katacaktım ama yukarı çıkmaya üşendim. Diyeceğiniz ki kardelen niye çıkıyor bile getireydi. Kardelen demedim ki aklım bilene gelmedi. Dedim sarımsaksız olur esin.
Turşuyu unuttuk anne.
Dolmamız da güzel gözüküyor. He?
Turşuyu unuttuk.
Ne turşuyor? Kaçacağım ya turşuyu.
Getirdiğin turşu işte.
Kaçacağım. Kaçacağım da şey bükmeye katayım derken öyle oldu. Şöyle elimle katıvereceğim. Zaten sararken elimizle sarıyoruz.
Hmm, bak kavun kesecektik. Onu da unuttuk. Neyse videoyu sonlandırdıktan sonra getiririm.
Köyümüzü satmaya geliyorlar böyle köylüler. Ha, biz zaten köydeyiz de. Hani başka köylerden kavun yeri daha güzel olan toprak şeysinde.
Evet, bizim köyde olmuyor.
Geçen eşim aynen oluyor da fazla o kadar böyle satış anlamında yapan olmuyor.
Aynen işte öyle olmuyor.
Yemelik, he, yemelik nadir yapan yok, satmalık şeyden yok.
Bahçesinde birkaç işte.
Diyemedim, eşim nazlanmış alırken hatta bir kişi al çok güzel diye. O da gerçekten çok almadığını pişman. Yani herkes demiş kavun küçük ama lezzetliymiş, tadı güzelmiş. Demin sularımız yoktu. Hemen de Allah'tan hemen suyumuz da geldi. Şuradan bir elimizi alayım.
Al al. Az önce yiyince çıkarmışsın zaten.
Öyle mi? İyi gari fark etmez. Onu şuraya koyayım. Turşumu da çatıdan gettim. Kardelen kalsa yukarıdan katan diyor. İnsan da ona da şey oluyor. Ama rengi e, doğranış şekli falan çok güzel. Kendimi övmüyorum ama renk olarak çok güzel oldu. Küçük küçük olunca. Kardelen söyle ve takipçilerimiz kabak nasıl içinde?
Çok güzel.
Değil mi? Belki size ters gelebilir. Hani en gücü bu e, karnabaharda biz hepsi çiçek yeniliyor çiğ olarak. Kabak neden yenilmesin? Fasulye katılıyor mesela turşunun içine. Şöyle azıcık da suyundan da katam da. Ekmek, ekmeğimizi koy. Yarın ben ekmek almıyorum o zaman. Babam pazar ekmeği de almış ya. Bir de işte belki de alırsam pazar ekmeğini köpeklere veriverim doğru.
Evet.
Onlar yiyiver, onların hakkı olmuş olur. Yemeğimizin tuzu eksikse tuzumuzu da koyalım. Artık biz burada videoyu sonlandıralım. Sizler de anladınız bunlar şimdi yemek yiyecek diye. Hani yorumlarda yazıyorsunuz Perihan yemek yerken neden çekmiyorsunuz? Yemek yerken de çekin diye. İnan ki zaten göz hakkını giriyoruz. İyi kötü bir şeyler hazırlıyoruz. Bu bizim işimiz geneksi oldu. Yani bir insan bir işe nasıl gidiyorsa zamanında biz de elimizden geldikçe düzenli çekmeye çalışıyoruz. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Bir şey mi diyecektin?
Hayır.
İşte unuttum bak, sana ne oldu gülünce sen gitti. Akıldan gitti.
Şeyden bahsediyordun ya, işte işimiz olduğu için e, yemekleri gösteriyoruz.
He, ama yemek yerken böyle insan böyle yutkunuyor, onu böyle izleyince yutkununca insan nefsi canı da istiyor ya.
Evet.
Ben ondan yemek yerken çekmek istemiyorum. Hani yere göre bükme yapıyoruz, börek yapıyoruz, daha tadına bakalım şöyle de öyle yapıyoruz ama dolma sararkana.
Tadına bakarken gösteriyoruz, evet.
Ama geri şeyde yemek yerken de şey etmiyoruz. Allah sizler de hakkınızı helal edin bu konuda. Sizler sayesinde bu sayede bu noktalara geldik.
Ne diyelim? Allah razı olsun. Bir değil bin kere. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.